Koronavirüs e, bedenlere zarar veriyor, insanların ölümüne sebep oluyor ama e, kısmi belki e, çok az bir insana zarar verecek. Bu şekilde geçip gidecek inşallah. Ama diğer hayata bıraktığı etkileriyle herkesi etkiliyor. Herkesi etkiliyor. Az önce söylediğimiz gibi evlerde insanlar bir araya artık günlerce, haftalarca durunca sıkıntı, strese giriyorlar. Ee, bazılarında içki tüketimi artmış bazı çevrelerde, bazı kişilerde. Bazı yerlerde geçimsizlikler, sıkıntılar baş göstermiş, kavgalar ortaya çıkmış. Ee, bu anlaşılıyor ki imtihanın yeni bir boyutuyla karşı karşıyayız. Evde huzurlu, mutlu olarak yaşayabilmek için ne yapmak lazım? Bunları kısaca şöyle birkaç maddeyle söyleyiverelim. Bu günlük sohbet olsun böyle. Camilerde yaptığımız gibi evde böyle kısa kısa yapalım. Birincisi, evde huzurun, mutluluğun olabilmesi için öncelikle namazların kılınması lazım. Eğer evde namaz kılınırsa o eve şeytan musallat olamaz yani. Namazı kılan insan, e, namazı kılan ailenin içerisinde buraya şeytan girip bu evde iktidar olamaz. Allah'ı ananları Allah da korur. Yani biz namaz kılarken Allah'ı anarız. Allah'ın bizi anmasına nasıl olur? Biz Allah'ı anarız, Allah da bizi anar. Allah'ın bizi anması e, yaşadığımız hayat içerisinde bize e, ferasetli bir bakış açısı verir. Olayları doğru gözlemlemeyi, doğru hareket etmeyi, doğru kararlar vermeyi, doğru konuşmayı nasip eder. Namaz kılana Allah'ın anması değişik nimetlerle olur. Bu yüzden ilk başta namaz. Evde dururken yapacağımız şey. Mümkün mertebe cemaatle kılarsak o daha iyi, daha güzel. Başka, namazla birlikte Kur'an-ı Kerim okuma. Ezberler yapma. Kendimizi meşgul etmemiz lazım. Hayırlı güzel işlerle meşgul etmemiz lazım. Eğer kendimizi hayırlı güzel işlerle meşgul etmezsek şeytan bizi işgal eder. O yüzden en güzel şeylerden biri Kur'an-ı Kerim okuma. Başka şu tesbihimiz, elle evlerde tesbihlerimiz var. Elle çekiyoruz bugünler ama tesbihin ayrı bir güzelliği var yani. Temizlerin gerekli temizliği yapıp tesbihten vazgeçmeyeceğiz evlerimizde. Herkesin kendi bir tesbihi olsun. Bu tesbih benim tesbihim olsun. Her şey özel kullanıyoruz ya. Tesbih çekelim günlük. Mesela Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber ve diğer hadislerde geçen zikirleri çekebiliriz. Bu da kendimize günlük bir meşguliyet. Başka peki ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Kitap okuma. Mesela ben şuradan az önce Diyanet dergimizde çok güzel bir yazı okudum. Allah'ın Müntakim ismi. E gerçekten çok önemli. Allah kullarından intikam alır mı? Alır. Ama hani kendi şahsına mı alır, kendi şahsına almaz diyor Müntakim ismini anlatırken. Neden? Çünkü kullarına zulmedildiyse, e, Kimsesiz, mazlum, garip kullarına zulmedildiği zaman Allah o kulların intikamını zalimlerden alır diyor. Allah'ın Müntakim isminin açıklamasının bir paragrafı sadece böyle. Yani böyle dergiler, kitaplar okuyabiliriz. Çok önemli. Belki de şu anda Allah bizim bilmediğimiz şekilde o gözle görülmeyen virüsle dünyanın dört bir tarafında bizim asla haberdar olmadığımız zulümlerin cezasını veriyor. Bilemeyiz ki. Müntakim ismini böylelikle hatırlamış olduk. Bak öylesine elime geldi, o dergiden okudum. Peki bugünlerde başka ne yapacağız diye düşünürken aklıma şu da geliyor. Ee, yani kavga gürültü artıyorsa evde herkes yardımlaşması lazım. Bugünlerde evlerde en büyük yük evde annelerin üzerinde. Annelerin üzerinde günlük yemekler hazırlıyorlar, çaylar hazırlıyorlar, ev süpürmesi, çamaşır, şu bu. Tabii daha fazla evde herkes oturuyor. Onlar ayrı bir yük, her ev dolu, ayrı bir sıkıntı. Şimdi herkes evde bir işin ucundan tutması lazım. Kimimiz temizliğe, kimimiz bulaşığa, kimimiz ev süpürmeye yardım etmemiz lazım. Mesela ben en iyi bulaşığa yardım ederim. Ben mesela ev süpürmeyi de yaparım. Az önce buralarda ben süpürdüm. Camide de süpürmeye alışık olduğumuz için. Hepimiz bir süpürme yapabiliriz. Bugünlerde dövüşsüz, kavgasız güzel geçirebilmemiz için yapmamız gereken şeylerden bir tanesi de eşi, dostu, konu komşuyu aramak, akrabaları aramak. Şimdi özlemeye başladık ya, gerçekten özledik yani. Anne babayı, aileyi ziyaret etmeyi, onlarla kucaklaşmayı, onlarla hasbihal etmeyi özledik. Şimdi bunları şimdilik bir telefonla bir arayalım, iyice unutmayalım. Eve kapanıp da diziyle, gereksiz televizyon programlarıyla, şunlarla bunlarla değil de zaman vaktimizin kalan kısmından da arkadaşlarımızı, dostlarımızı arayalım fırsat buldukça. Bu da önemli yapılması gereken şeylerden biri. Bir de şükredelim. Niye şükredelim? Bakın şu anda e, belki bodrum katlarda evde kalanlar var. Bir odanın içerisinde kalanlar var. Yani Allah'ın bize vermiş olduğu nimetleri hatırlayıp bir şükredelim. Şükür de insanın moralini yükseltir. E, şükür çok önemli. Bir tanesi az önce Kur'an-ı Kerim'de okuduk. E, bugünler bol tevbe ve Allah'a yalvarma, yakarma günleri. Çünkü Allah böyle bir musibetle imtihan ettiği zaman Müslümanların, insanlık, insanların bir gevşekliğinden, bir haddi aşmalarından, e, Allah'ın emirlerine uymadıklarından dolayı Allah Celle Celaluhu bazen bir sıkıyor şöyle bir kendinize gelin diyor. Zayıfsınız, acizsiniz diyor. Bir Allah'ı hatırlayın diyor. Bugünlerden yapacak şeylerden biri de bol tevbe. Şükürden sonra tevbeyi söyledik. Ee, bu günler Cenab-ı Hak hayırlısıyla bitirmeyi, geç, geçirmeyi nasip eylesin inşallah. Kısaca söyleyeceklerim bugün bunlardan ibaret.